Gelelim sana arkadaşım. O balonu asla ve asla benim masamda patlatamazsın.
Eyvah.
Patlanacak o.
Patlatamazsın.
Bir dakika, ben cevabımı alamadım.
Patlanacak.
Ne olursa patlayacak.
Yanlış bir şey yani bence.
Ara yemek mantıyı uyumsuz.
Uyumsuz onu dediniz. Tamam yani şimdi patlatacak mısınız menü
Hayır, kesinlikle.
Tabii patlatacağım.
uyumsuz?
Patlatamazsın sakın.
Ha, karar verdiniz patlatmaya.
Hayır, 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 kabul etmiyorum.
Tabii karar verdim.
Ya ama bir şey söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Çok büyük bir saygısızlık olur bence.
Evet. Onu
İşte saygı.
Patlatamazsın. Bence
patlatamazsın.
Ama dün benim
Olmaz.
patlatamazsın.
Yani
gelinimde de çok saygısızlık
Patlatamazsın.
bakın şöyle bir şey.
oldu.
İstemiyorum.
Bu yarışma programı.
Kesinlikle.
Yarışma
Kesinlikle.
Sen benim bir defa gelinimden izin almadan mutfağa da girdin.
programı. Ve birazcık da strateji uygulamak zorundayız.
Tabii ki.
Aa, bir saniye, strateji mi uygulamak zorundasınız?
Gelinimden.
Evet.
Dün öyle mi yaptınız?
Evet yani hayır, kesinlikle değil.
Şimdi yarın ama biz balon alıp gelmedik ya.
Ben planladım. Yani ne eksik, neleri beğenmedim hepsini. Aslında 7 vermeliydim. Yani bu konuda pişmanım.
Ya.
Ama o pişmanlık işte fayda etmiyor.
Pişman gerçekten ben
Geçti.
Fayda etmiyor. Onu baştan.
hani özür diliyorum bu konuda pişmanım.
Hayır, o baştan.
7 ya da 8'likti gerçekten.
Ama onu baştan
Bravo Meral Hanım.
Hayır.
yapacaksınız.
İtiraf etmeniz de güzel.
Hayır, itiraf ediyorum gerçekten. İnanın çok üzgünüm.
Ama iş işten geçti, iş işten geçti.
Evet, maalesef öyle oldu.
Şimdi bugünkü mutfağa girecek misiniz?
Nasıl?
Mutfağa girecek misiniz?
Bugün
Evet. Ben beklerim sizden mutfağa girmenizi.
bundan sonra girmeyi planlamıyorum.
Hayır, benimkine girdiyseniz bundan sonra da gireceksiniz.
Aa, ne oldu? Ne fikrinizi değiştirdi anlamadım bir anda.
Yani tedirgin oluyorlar insanlar.
Dün gireceğim diyordunuz. Bugün de
Yani o yüzden
Evet.
girmenizi bekliyoruz yani.
ama girerim yani
Ha, beyranlar gel.
Ben dün demişim.
benim için hiçbir sakıncası yok, girebilirim.
Hayır, ben
Vallahi yapmış.
Bugün de gireceksin.
Ne girerim ne girdiririm demişim ben dün.
kendinin gününde mutfağına girmeyeceksem kendi benim mutfağıma herhalde girmez. Öyle de rica ederim ona.
Mutlaka strateji yapmak zorundayız. Çünkü biz bu yarışmaya kazanmak için geldik. Yani ben dahil, diğer yarışmacılar da dahil.
Dün sessizlerdi, bugün gösteriyorlar, dişlerini çıkarttılar ortaya. Ama bakacağız, bundan sonra 3 günümüz daha var.
Lütfen o balonu bu masada patlatırsan hiç iyi olmaz.
Ama öyle şeyim var.
Hiç iyi olmaz.
Ant içtim. <laughs> Yani
Ant içmen beni... Hayır, hayır, hayır.
Yok, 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 yok.
patlanacak yani, çünkü sözümden
Kesinlikle.
And içtim o balonu
dönemem.
Yarın bunu, bugün bu saygısızlığı bana
patlatacağım diyor.
Yok.
yaptın. Yarın arkadaşıma yapacaksın.
Onlarda da patlatacağım.
Diğer gün bu arkadaş... Aa, çok ayıp.
Yok, yapmayın, yapmayın.
Yok,
Hayır,
Hayır, hayır, hayır.
yok.
O
öyle yani büyük bir
Onlarda da patlatacağım.
kesinlikle.
Biz
Kesinlikle
saygısızlık olur o
Yok.
size
büyük bir saygısızlık.
bence.
sadece puan verdik. Yani bu da
He.
Puan ama hiç yani
yapılması gereken bir şeydi.
Evet.
6 değildi. O masanın hakkı 6 değildi.
Yani o şekilde biz
6, 5.
Kesinlikle değildi.
Yapabilecek bir şey
6 değildi,
değerlendirdik.
yok.
5 hiç değildi.
Bir saygısızlık yapmadık.
Değildi. Hayır.
Sadece yapmamız gereken puan vermekti.
Hayır. Onu düşünerek verecektiniz.
Evet.
O puanı düşünerek verecektiniz.
Onu verdik. Her yemeği değerlendirdik.
Çünkü
Dün konuşmamışlar. Yani bugün herkes yani maşallah bomba gibi gelmiş.
Siz hala 5 miydi diyorsunuz o sofranın hakkı, o yemeklerin?
Ya benim hani sağlıklı yemek menü anlayışıma göre beşlikti. Ben tatlıyı çok beğendim.
Ama biz sağlıklı menü diye bir yola çıkmadık ki programda.
Nesrin Hanım, bir şey söyleyeceğim. Sürekli sağlıklı beslenmekten, burası bir yarışma programı.
ama sizin ben nereden bileyim ne seçeceğini, kimin ne yiyeceğini bilemeyiz ki.
Şimdi şöyle bir şey, burası yarışma programı ve herkes yöresine uygun ama yağlı, ama tuzlu, ama tatlı yemekler yapmak zorunda.
İki tane ağır bir şey geldiği zaman tabii onda bir
Şimdi
Şimdi bugün de
problem.
size
puan mı kıracaksınız 2 tane mantı var diye?
Yani onu herkes kıracak diye düşünüyorum.
Aa, herkes 2 mantıdan puan kıracak diyor.
Yani nasıl anlamadım. Çünkü biri patatesli,
Yani menünün uyumsuzluğunu herkes söyledi
Ama biri patatesli,
biri patatesli,
zaten, ifade etti.
biri kıymalı hayatım.
biri kıymalı.
Ya o ne olursa olsun adı mantı mı mantı.
iki gelin hanım,
Ben kıymalı patatesli bilmem.
Evet, okunmuş bu arada hanımlar.
Hadi Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tekrar herkese hayırlı Ramazanlar.
Ben mutfağa bir gidip gelebilir miyim?
Tabii tabii sen git, senin işin çok. Biz bu arada beyranlar geldi. Televizyonlarını yeni açan seyircilerimiz şaşkınlık içerisinde olabilirler. Beyran'ı nasıl yaptı diye özel kaplarında getirmiş. Beyran'ı bilmiyorum, bilen var mı aranızda ama biliyorsunuz yüksek ısıda harlı ateşte olması gerekir.
Beyran evet yediğimiz bir yemek. Evet, çok sıcak olması gerek.
Ben merak ettim, buraya gelirken bir baktım şöyle kenardan nasıl olacak diye. O anda koyacaktı, hazırlamıştı bütün malzemelerini. Yapmış, bakalım tadı nasıl olmuş. Özel kaplarını getirmesi iyi olmuş.
Pideleri servis edebilirdi gelin hanım.
İşte burada maşa bu elinize mi yapışır?
Ortaya
Alıverin birer parça.
bırakıp gitti.
Kızım.
Hiç olmadı bu hareket.
Herhalde o işi var diye unuttu.
Ekmekleri servis yapsana.
Hemen veriyorum.
Buyurun, beyran çorbasını içen var mı bu arada?
Bir parça.
Daha çok yemeğimiz var sırada. Yorum bekliyorum, buyurun.
Ben içtim evet.
Evet Nesrin Hanım.
Teyzeciğim, istemiyor musun?
Yok, ben istemiyorum, sağ ol.
Sıcaklığı güzel. Özel kabında gelmesi de hoşuma gitti. Biraz acı benim için.
Ama acı olur.
Evet, acı olur.
Biraz acı benim için diye bir eleştiriyi kabul edemem Nesrin Hanım. Bu bildiğiniz böyle acı olur.
Ve yani Ramazan'ın
Yakar yani şunu. Beyran'ı bilir misiniz?
beyranı biliyorum çok acı olur ama şimdi Ramazan'da karnımız midemiz aç.
O zaman acı olacağını da bilirsiniz.
İlk acıyı bu kadar acıyla açmak doğru gibi gelmedi.
Olabilir. Onu bilemiyorum. O başka bir şey. Ama hani beyran çorbası nasıl olur?
Beyran acı olur ama hani bu Ramazan'a özel bir çorba.
Böyle acı olur.
Biraz acısı az yapılabilirdi.
Ama yani orijinali neyse onu yapmak zorunda.
Ya da yanında bir acı
Biliyorsunuz buna bir avuç biber var dibinde.
biber yanına koyabilirdi.
Yanına konulmaz.
Hani Ramazan olduğu için biraz mideyi
O zaman acaba çorba seçimi mi yanlış? Şimdi o başka bir konu.
Bence yanlış. Daha hafif çorba olabilirdi.
öyle olabilir. Öyle olması daha uygun.
Ramazan.
Evet.
Ama şimdi Gaziantep'te olduğu için o da yöresel bir şey yapmışım. Peki tadı nasıl? Biliyorsanız eğer hani eti, pirinci, yağ, biberi, bunun hepsinin harmanlanması.
Eti güzel pişmiş, sıcaklığı güzel, sunumu güzel.
Hı hı.
Sadece biraz Ramazan'dan dolayı acılığı beni rahatsız.
Sizi rahatsız etti.
Hengerlerimi atıyorum şimdi. İnşallah umarım beğenirler. Tereyağım da hazır. Şimdi bu kaynasın.
Buyur Ayşegül Hanım.
Ben çok yağlı buldum ve de tuzlu buldum.
Ama yağlı olur ya.
Ama ben aşırı yağlı ya.
Aşırı. Olması gerekenden de mi yağlı?
Ya evet. Yani aşırı yani. Ben öyle yağlı çok yemem.
Bunun Bunun yağı daha çok fazla oluyor.
Yani kaşığı aldığım zaman bak yağ bak.
Daha bile yağlı olabilir hatta.
Evet.
Ben size söyleyeyim,
Daha çok yağlı
Ve tuzlu yani.
normal.
oluyor, bu yağsız.
Tuzlu geldi bana.
Siz içtiniz mi beyran daha evvel? Ayşegül Hanım.
İçtim ben. Dışarıda içtim. Ama bu kadar tuzlu.
Ama bu kadar da, hatta daha yağlı olacağını bilmeniz lazım.
Bunun yağı yoktur.
Bunun şu anda yağı yoktur.
Yani nerede, yani gerçekten daha
Emin olun yağı yoktur.
Bana yağlı geldi.
fazla olur.
Bana yağlı geldi ve de tuzlu buldum yani.
Hı hı.
Tuzlu buldunuz.
Evet.
Beğenmediniz mi?
Yok, beğenmedim ben.
Meral Hanım?
Ben beğendim. Acısı da güzel. Tabii Ramazan dolayısıyla belki dokunan olabilir ama ben acıyı sevdiğim için bana gayet
Bunu sabah 5'te 6'da gidiyor içiyor insanlar. Normal.
Dörtte.
4'te hatta, doğru.
Evet, dörtte.
Doğru.
Bizim teşekkür
yani ben beğendim. Eti güzel
Siz beğen.
ediyorum.
pişmiş, yağı da yerinde, gayet güzel.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ellerine sağlık gelin hanımın.
Allah razı olsun.
Bakalım Havva Hanım ne diyecek? Sen biliyorsun değil mi Beyran'ı?
Hiç bilmiyorum. Ya yapmamışık, hiç yapmamışık.
Bilmiyorsun. Tamam.
Güzeldi, yağlı geldi bana. Acılığı güzel. Bir tek yağlı geldi bana.
Ama yağlı olur. Daha bile yağlı olur.
Ha, yememişim de onun için gibi geldi bana.
Ama ben size söylüyorum. Yani bakın lezzetsiz olur.
Ha.
Etinde bir problem olur.
Etinde problem yoktur.
Efendime söyleyeyim. Heh, onu söyleyin şimdi.
Ha.
Beyran dediğiniz acı ve yağlı olur. Ha, bu Ramazan ayında açılış yemeği olarak beyran seçilip seçilmemesi başka bir konu.
Ha.
Yani ağır mı geldi, olmamalı mıydı, düşünülmeli miydi bu? Onu söylemiyorum ama beyran böyle olur, onu söyleyeyim. Ben beğendim. Yani beyransa beyran yapmış.
Teşekkür ediyorum.
Yani bir de
Ben
Çok sağ olun.
burada ben çok açıkçası sorguladım nasıl yapacaksın diye.
de beğendim.
Beyran'ı nasıl buldunuz?
Şimdi bir kısmımız beğendi, bir kısmımız beğenmedi.
Eline sağlık.
Yani beğenmeyen
Ben beğendim.
Bana biraz yağlı geldi.
Ellerine sağlık.
Biraz
Ben zaten daha önce
Teyzeciğim normalde yani
yağlı, biraz tuzlu yani.
yememiştim.
has Antep'e gidip yerseniz bundan daha yağlı olur.
Artık.
Bir de
Söyledim aynısını.
Antep'e
kuyruk yağlı olur.
Evet.
Yani ağır gelmesin, kolesterol falan şey yapmasın diye.
Sen tereyağı koydun herhalde.
Evet, ufak ufak tereyağı koydum. Yani şey çıksın, yağ çıksın diye.
Acısı güzeldi.
Güzel.
Afiyet olsun.
Ben beğendim.
Ben
Eline sağlık.
Güzel.
merak ediyordum nasıl
Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
yapacaksın harlı ateş diye, yapmışım vallahi. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel güzel, gayet güzel bu şartlar için.
Evet.
Başarılı bir beyran bence. Eline sağlık.
Çok yağlı ve acıydı. Yani Ramazan gününde ilk acıyla açılmaz benim bildiğim. Millet aç, akşama kadar aç, oruç tutuyor. Hepsi acı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.